Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için yılbaşı temalı bir videomuz var. Size Rusya St. Petersburg'da yılbaşı hazırlıkları nasıl yapılıyor, etraf ne kadar güzel süsleniyor bunları göstereceğiz. Aynı şekilde Noel pazarını ziyaret edeceğiz. Orada bakalım neler satılıyor, ne gibi yiyecekler, içecekler var, insanlar ne gibi aktivitelerde bulunuyor. Bütün bunları sizin için çekeceğiz ve tabii ki de sizleri de bu güzel şehirde bekliyor olacağız.
Sevgili arkadaşlar, birazcık da size Rusya'nın yılbaşı geleneklerinden bahsedeyim. Ya bu Ruslar nasıl kutluyor acaba yılbaşını? Çok renkli kutluyor, çok eğleniyor. Rusların en sevdiği özel günlerden bir tanesidir yılbaşı. Bir kere hep çocuklarla aileler arasında şöyle bir çekişme oluyor. Şimdi bir nevi aile bayramıdır yılbaşı. Hep birlikte insanlar toplanır, akrabalarıyla beraber, aile dostlarıyla beraber oturur kutlarlar evlerinde. Ama genellikle genç kuşak der ki ya ben 00'da arkadaşlarımla, işte kız arkadaşımla olmak istiyorum falan. O yüzden arada bir çatışma olur yani ailelerle gençler arasında. Peki evde nasıl kutlanıyor? Ya bir kere her evde ya yapay ya canlı Noel ağacı süslenir. Bu zaten temeldir, klasiktir. Zaten hangi mekana giderseniz gidin, okullar, hastaneler, marketler, her yerde ağaç vardır.
Evet, masal gibi bir kafeye giriş yaptık. Nasıl, bize biraz anlatsana ya bu kafeyi. Bunun olayı nedir?
Ama benim hatırladığım kadarıyla iki kardeş tarafından burası.
Yelisey kardeşler değil mi? Doğru mu?
Bir tanesi Moskova'da marketi vardı eskiden.
Tamam.
Kapatıldı. Bir tek burası kaldı. Burası kafe olarak kullanılıyor.
Tüccar, iki tüccar kardeşin açmış olduğu Yeliseyevski adlı bir kafe burası. Çok tatlı bakın, yılbaşı çikolataları var. Süslemeler çok hoş yapılmış bakın. Yani kafeye mi geldik, müzeye mi belli değil.
Evet arkadaşlar, Petersburg'un hayaletleri de çok meşhurdur. Gördüğünüz üzere piyano çalan bir hayaletimiz var burada. Evet, kanalımıza hoş geldiniz Hayalet Bey. Aha.
И давайте вот так наклонимся. Можно увидеть, как молоточки действительно ударяют по струнам.
Bakın diyor.
То есть это живой звук, это не записи, не бутафория. Если отключить этот рояль, он будет играть сам по себе.
Abla bütün sırrı anlattı ya. Yokmuş hayalet mayalet.
И даже играть и профессиональный пианист. И я вас
Diyor elektronik bu diyor. Yani diyor biz bunun fişini çeksek diyor normal piyano gibi çalabiliriz diyor. Ama şu an tabii çok ilginç bakın. Çocuk şok. Evet, bu arada şey görüyorum burada. Kuzey ile güneyin buluşması. Palmiye ve <laughs> Noel ağacı. Nasıl bir kombin?
Palmiye de şey asılmış yani. Avize asılmış böyle bir.
Evet. <laughs> Evet.
Okullarda özellikle çeşitli programlar yapılır. Çoluk çocuk gösterilere katılır. Yani çoğu Rus'un da bu gösterilerden çocukluk fotoğrafı vardır. Birbirinden tatlı, komik. Tabii ki de yılbaşının temel simgesi Ded Moroz yani Noel Baba'dır. Rusçası da Ded Moroz. Moroz demek don demek, çok soğuk demek, hatta buz kesmek anlamına geliyor. Ded ise büyük baba, dede o anlama geliyor. Yine bu Ded Moroz'un Snegurochka adlı torunu vardır. Bu videoda zaten onu da göreceksiniz. Mavi giyinip. Yılbaşı öncesi Rusya'ya tonlarca mandalina gelir. Yani mandalina, portakal bunlar zaten buradaki yılbaşının simgelerinden bir tanesidir. Pahalıdır. Yani tabii ki Türkiye'ye kıyasla ve çok sevilir. Ruslar yılbaşı gecesi hazırlığında inanılmaz efor harcarlar ve bin bir türlü salata yaparlar. En meşhuru tabii ki de olivye, hepimizin bildiği Rus salatasıdır.
Azıcık da pazarda bulunan yiyeceklerden bahsedelim. Burada bakın mantar var kurutulmuş. Bunlar da aynı şekilde mantar. Biraz organa benzettim başta da organ değilmiş. Sonra tabii ki de çeşit çeşit reçeller var. Veya direkt birazcık da bakın bal mal falan var, onları göstereyim.
Her çeşit bal var burada galiba. Bakın ahududulu bal var. Ondan sonra zencefilli var. Ve tabii ki de şekerlemeler. Peynir. Peynir. Ha, çoluk çocuğa denetip alıyorlar. Evet. Burada balıklar var. Görüldüğü üzere kuru balık. Hem de Arktiklerden gelen balıklar. Da.
Сейчас будем проходить.
Evet, girişte tabii kontrol yapılıyor.
Алена,
Polisler bizi bir kontrol etsin, ondan sonra devam edeceğiz. Evet, şu güzelliğe bakınız. Her şey çok masalsı görünüyor.
Алена, заставить кататься. Где этот каток, куда я Алену поведу?
По-моему, его нет. Evet, bebelere bakın, eğleniyorlar. Çoluk çocuk dolmuş buraya.
Алена, это каток? Алена, там каток?
Ой, по-моему, там холодно.
Да ты что? Это
Ya biz Türkçe niye konuşmuyoruz? Video çekiyorum burada.
eksi 12 derecede dışarı çıkabilsen eksi 5'te birden bahane
Abi ben düşerim, bir tarafımı kırarım. Kesin kırarım.
voleybol oynayabilirsin.
Abi ayı şort giydim. Dizliğim bile yok yanımda.
Olmaz ben.
<laughs> Ölürüm.
Девушка, еще подскажите, трубочек нет для глинтвейна? Дайте, пожалуйста, две.
Alin. Katku.
Давай так пройдемся.
Arkadaşlar beni sakat etmek istiyor. Ben ayağım, bacağımı, her tarafımı kırayım istiyor.
Arkadaşlar ben önce bir anlatayım. Bu arkadaş geçen hafta eksi 17 derecede 2 saatten fazla Ermitaj'da bulundu.
Ayakta durdum. Sağlam bir şekilde. Ayaklarım yere basıyordu.
Şu an eksi 5 derece, hava sıcak ve inadına şeye gitmiyor, buz pistine.
Ya hiç kaymadım. Sonra bir daha voleybol oynayamayacağım.
Yetkililere sesleniyorum. Bu kişi bu pistine çıkarın.
<laughs> Aa bak yokmuş pist. Her taraf kar.
Bakın böyle bir içecek.
Корица чувствуется.
Bunun içinde ne var şimdi? Tarçın.
Normalde tarçın. Yıldız şeklinde olan neydi? Anason.
<laughs> Anason. Dur hayır. Hayır anason değil ya. Neydi bir tane çiçek? Çok ucuz bir çiçek var. Karanfil.
Ha, karanfil, anason koyuluyor.
Себе и своей эрудиции, да, вырвали таки балл.
Portakal, elma. Ama bu bildiğin vişne koymuşlar.
3-2. Ну что, не хотят они.
На здоровье.
Да. Ну, такой прям кисленький-кисленький.
Yoğun bir baharat tadı var.
Нет, я бы не сказала.
Ay buranın ışığı çok iyi. Bir çekeyim dedim kendime. O kadar hazırlık <laughs> yaptık yani.
Стоп, маэстро, да, первые аккорды, и все, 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 все.
Kış masalı. Çok çok güzel. Evet, Noel Baba'nın evi diye yazıyor. Bir içeriye bakıp çekeceğim. İnşallah beni burada linç etmezler niye sırasız gittin diye. Evet, çok, çok tatlı bir ablamız var. Noel Baba'nın torunu herhalde. Öyle bir. Arkadaşlar Noel Baba! Noel Baba! Bir tane daha güvenlik kontrolünü geçtik. Bu sefer çok daha şirin, çok daha hoş bir yere geldik. Kırıklığı yemin ederim ben ne zaman göreceğim bu atlı karıncayı artık açık bir halde ya. Üf. Geçen geldiğimde de kovuldum zaten. Daha açılmamış burası. Biraz kaynak yaptık. <laughs> Neyse şu etrafa bakın, çok hoş yani. Çekya atıştırmalıkları var, abur cuburları. Burada da aynı şekilde sosis, mısır, ondan sonra hamburger, tost, bu tarz şeyler var. Bakın çok tatlı. Şuraya baktığımız zaman da bu sefer daha minik bir yılbaşı ağacı görüyoruz. Canım beni öldürmek istediği <laughs> mekana geldik. Tabii şu anda daha kayılmıyor da sonrasında açılacak.
Ты можешь держаться за эти, это для всех.
Вот No!
Это и для детей, и для взрослых.
Abi çocuk işi bu.
Нет, ты вообще не упадешь.
<laughs>
Ты не упадешь, ты за него держишься и отталкиваешься.
Of ya, rezillik ya. Bunun da videosunu çekeyim de gülün.
Yılbaşında hediyeleşme de çok önemlidir. Çocuklar için genelde Noel ağacının altına hediyeler bırakılır. Ne bileyim, normal arkadaşlar kendi aralarında gizli Santa, yani gizli Noel Baba şeklinde çekilişler yaparlar ve birbirlerine hediye alırlar. Yani alkol konusunda da Rusların adı çıktı biliyorsunuz. Oysa ki baktığımız zaman Avrupa ülkelerinde de alkol tüketimi yüksektir ama Rusların adı çıkmıştır. Ve tabii ki yılbaşında da şelale gibi akar alkol. Bir diğer gelenek de ister sevsin ister sevmesin insanlar yeni yıla devlet başkanı Putin'in yılbaşı kutlamasıyla giriyorlar. Böyle bir şey de var.
Evet arkadaşlar, Petersburg'daki yılbaşı gezintimizin sonuna geldik. Ama tabii ki Petersburg'un en önemli yılbaşı simgesi olan, yani yaklaşık 120 metrelik yılbaşı ağacını daha sonradan göreceğiz. Ben yine bu videonun sonuna onu da ekleyeceğim. Böylece Petersburgluların yılbaşını nasıl kutladığını görmüş olacaksınız. Çünkü o meydanda gerçekleşiyor yılbaşı gösterileri. Bu yüzden siz de lütfen kanalıma abone olun ve beni takip etmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.